Bir gün okyanusta yol alan bir gemi kaza geçirerek battı. Gemiden tek bir kişi sağ kurtuldu. Dalgalar bu adamı küçük, ıssız bir adaya kadar sürükledi. Adam ilk günlerde kendisini kurtarması için Allah'a devamlı yalvardı, yakardı ve yardım bulurum umuduyla ufku gözledi hep. Ama ne gelen oldu ne giden. Adayı mecburi mekan tutan adam daha sonra rüzgardan, yağmurdan, zararlı hayvanlardan korunmak için ağaç dallarından ve yapraklardan kendine küçük, güzel bir kulübe yaptı. Sahilde bulunduğu gemiden arta kalan konserve, pusula ve benzeri gibi eşyaları bu kulübesine taşıdı. Günler hep aynı geçiyordu. Balık avlıyor, pişirip yiyor, ufku gözlüyor, kendisini bu ıssız yerden kurtarması için Allah'a dua ediyordu. Bir gün tatlı su getirmek için yürüyüşe çıktı. Geri döndüğünde kulübesinin alevler içinde yandığını gördü. Dumanlar döne döne göğe yükseliyordu. Başına gelebilecek en kötü şeydi bu. Keder ve öfke içinde dola kaldı. Ne yapacağını, ne diyeceğini bilemedi. Allah'ım, bunu bana nasıl yapabildin diye feryat etti. O geceyi tarifsiz keder ve üzüntü içinde geçirdi. O kadar dua ettiği halde Allah'ın bu hadiseyi başına getirmesinden dolayı sitemler etti. Ertesi sabah erken saatlerinde adaya yaklaşmakta olan bir geminin düdük sesiyle uyandı. Evet, evet, onu kurtarmaya geliyorlardı. Hem de her şeyden umudunu kestiği anda. Benim burada olduğumu nasıl anladınız diye sordu bitkin adam kendisini kurtaranlara. Aldığı cevap onu hem şaşırttı hem de utandırdı. Dumanla verdiğin işareti gördük dediler. İşte demek ki bazen musibetten de saadet çıkabiliyor.